Siz de modelsiniz galiba. Fiziğiniz yıkılıyor da. Ama beni lütfen yanlış anlamayın. Profesyonellik adına söylüyorum.
Teşekkür ederim ama ben model değilim.
Eğer isterseniz ben bu konuda size yardımcı olabilirim.
Cenk'ciğim, Hayat Hanım bizim çalışanımız. Yani değerini teslim konusunda emin ol senden önce geliriz.
Ay, <laughs> ay paylaşamadılar kızı. Güzelliğine fiziğine diyecek bir şey yok tabii ama stille ilgili küçük bir problem yaşıyor olabilir. İyiliğin için söylüyorum tatlım, çok kötü giyiniyorsun. Hayır dostun olmasam çok zevksizsin diyeceğim o derece. Dost acı söyler.
Çare belli. Tuval Yanıkoğlu is in the house. Madem ki Hayat artık Sarte'nin bir çalışanı, iş bende. Şirketi en iyi şekilde temsil edecek.
Ama...
Hiç boşuna direnme Hayatçım.